Gerçekten şey güzel oldu bizimle. Yani tabii iş yüzünden bir araya geldik. E, işle olan saygımız, o bu arkadaşlığımız birden bayağı bir dost olduk. Çok yakın arkadaş olduk. Birbirimize zor zamanlarımızda destek olduk. E, sette destek olduk. Gerçekten tam anlamıyla çok çok güzel böyle bir partnerliğimiz oldu. Bir noktadan sonra tabii şey olduk. Yani Allah Allah. Acaba e, güzel ya. Yani şey e, şanslıyız. Yani ben şanslıyım. Bakalım, bakalım.
I am short of breath standing next to you.
Canım partnerime çok teşekkür ederim. Onlar olmadan ben burada olmazdım. O yüzden çok teşekkür ederim.
I am out of my depth at this altitude.
Sonra Kerem'le tanışınca her şey çok güzel gitmeye başladı.
Like the world makes sense from your window seat.
Bu işe çok inandık. Gerçekten gönül verdik.
But you are beautiful like I've never seen. Go ahead and laugh, even if it hurts. Go ahead and pull the pin. What if we could risk everything we have and just let our walls cave in?
Ve sonunda böyle bir ödülü beraber alıyor olmak benim için çok değerli. Hepinize çok teşekkür ederim. Hem partnerime.
Go ahead and laugh, even if it hurts. Go ahead and pull the pin. What if we could risk everything we have and just let our walls cave in?
We need to trust. And I think that's the main thing for an actor is to be able to trust. Uh, if you can trust your partner, then you're the luckiest person alive, because whatever you do, you know you have someone to lean on. And um, I mean, that's kind of what love is too, right?
Let our walls cave in.